Evet arkadaşlar, bu videoda bu bina yapma oyununu oynuyoruz. Bu bina yapma oyununda da anlamadığım bir şey var galiba. Ben bu bina oyununu daha önce oynadım. Koşun, biraz hızlansınlar. Speed yerine bence şunu arttırmalıyız ya da speed arttıralım. Arkadaşlar iki tane taşıyabilseler aşırı iyi olur. Ama iki tane taşımaları aşırı zor. 5x diyelim. Ha, o reklamlı mıymış? Tamam, almıyorum. Ver paramı. 4000 lira. Hız, hız ver bakalım. Hiç hızlanmadınız siz gibi geldi bana. Bakın arkadaşlar, normal araba ben basınca böyle oluyorlar. Benim yani basmam lazım video sürekli. Basılı tutucu olmuyor ama. O sıkıntı. Olsun, o da olur. No thanks. Evet. Lan niye bu kadar yavaş ya? Bir tane daha işçi. Arkadaşlar ben işçi almaya karar verdim. Param birikince artık işçi alacağım direkt. Ha, spin varmış. Spin. Bedava var mı? Yok. Bedava olmadığı yerde bizim işimiz yok. Level up diyor. İstemiyorum. Para ver ama. Arkadaşlar reklam çıkıyor. Sürekli aynı reklam çıkıyor. 8000 lira yapalım. Bir tane daha işçimiz. Evet arkadaşlar. Şu binayı bitirirsek bu videoyu bitiriyorum. Evet, bu binayı bitene kadar bu video. Yani kısa olur büyük ihtimalle. Ama bilmiyorum, belki bina gökdelendir yani. Böyle kısa küçük bir zemini var ama belki gökdelendir. Arkadaşlar bu şu an burada malzeme bitince ne olacak diyordum. Kamyon geldi. No, istemem. Speed. Hızlandılar ha. Arkadaşlar ilk baştakine göre bayağı hızlandılar. Şu arada sol sağ üstte level up yazıyor. Ona basıyorum. Oradan para veriyor arkadaşlar. Her bastığımda reklam çıkıyor ama olsun. Reklam çıkmasına rağmen paramı veriyor yani. Reklamı izlemiyorum ben ama veriyor paramı. Arkadaşlar videonun yarısında zemini yapmaya çalıştık. No diyeyim. Bilmiyorum ne olduğunu. No dedim ama. Lideri. Arkadaşlar bir dahaki videoda da çoğu zaman da bazı YouTuber'ların bayağı çektiği bir içerik gördüm. Ve ben de çekmek istiyorum. Bir dahaki video büyük ihtimalle olur. Sizce tahmin?
Tabii ki arkadaşlar son zamanlarda aşırı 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 çok karşınıza çıkan videolar nedir? Benim tung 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 sahur videoları. Bu videoların şeylerinden çekeceğim. Yani kanalımda yani oyunlarını oynarım büyük ihtimalle. Çünkü başka ne yapabilirim ki? Bayağı para olmuş. İki tane birden alıyorum. İki işçimiz geliyor. Tak tak ikili. Hadi çalışın çalışın. Çalış çalış çalış. Hızlandık. Ah, kaç kişiyiz? 7 kişiyiz galiba. Kaç kişiyiz arkadaşlar? Sayabilen var mı şu an? Kafa kafaya gittikleri için. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kişiyiz. Evet hadi. Bitirelim şurayı be. Altını bitirelim artık arkadaşlar yani. Şuradan level up'a basalım. Buradan bir para versin. Az da olsa. No thanks dedik. Üste mi geçtik artık? Yok. Şurada yapın hadi. Merak ediyorum ne olacağını. Hadi be. Mavi bloğa geçtik. Evet, değişik bir şey oldu. Çok değişik yani. Hiç düşünemiyordum. Arkadaşlar şu an böyle gidiyorlar. Biraz hız verdim. Artık böyleler. Bence hızlandılar. Bence azıcık da olsa hızlandılar. Evet, daha hızlı diziyoruz. Şuna bassak olur mu? No thanks. Reklamlıymış. No diyoruz. İstemiyoruz. Arkadaşlar birkaç şimdi şu ilk baştaki şeyin Türkçesini bana yazar mısın? Speed'i biliyorum. En sağdakini bilmiyorum ama o para galiba. Daha çok para geliyor. Bilmiyorum ama. Hepsi 6 seviye oldu. Şimdi bir tane daha işçi alabilirim. Hız çok bir işe yaramıyor bence ama yine de yani ilk baştakine göre bayağı hızlıyız şu an. Arkadaşlar bu arada ben basıyorum. Normalde böyle yapıyorlar. Ben basınca böyle oluyor ekrana. 18.000. Bakalım buradan para geliyor mu? 30.000 oldu. Geliyor. Ama reklam da çıkıyor. Olsun. Geliyor mu? Geliyor. Arkadaşlar şuradan bir tane daha işçi alalım. Önceliğimiz işçi arkadaşlar bizim. İşçi çok önemli. Arkadaşlar baksanıza 4 tanesi arka arkaya tren oluyorlar. 4 tanesi arka arkaya tren olmuş geziyorlar. Speed'e de verelim. Sonra speed en son en soldaki, çünkü ne olduğunu bilmiyorum. Belki speed'den daha önemlidir. Arkadaşlar şey düşündüm. Belki o en sondaki ne olduğunu bilmediğim para arttırmadır. Şu an her koyduğumuz bloktan 600 lira geliyor. Onu alacağım birazdan. Bakalım ne kadar gelecek. Değişecek mi?
Hızlandık bu arada arkadaşlar. Şuradan level up level ödülümüzü alalım ama reklam çıkmasa daha iyi olacak. Neyse. Bak 600 lira. 620 tamam oymuş. İyi o. İyi o zaman. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane daha açacağım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar hepsi şey oldu. Bir tane işçim ayrı. Bir tane işçim birazcık da olsa ayrı. Onu niye onu yola sokamıyor muyuz ya? Çok sinir oldum bak şu an. Bir tanesi tam uçta. Heh, yaklaştı yine. Aynı. Sıradan gidiyorlar artık. Tamam. Çok belli olmuyor. Sinirim bozuldu arkadaşlar yani. Tam şey olmuyor. Döndürebiliyor muyuz? Arkadaşlar bu arada hızı böyle. Basınca böyle oluyor. Bayağı hızlanıyorlar. Level up gelmiş ne? Arkadaşlar bunda para veriyor. Reklam çıkıyor. Canım sıkılıyor ama basıyorum yine de. Arkadaşlar biraz para biriktirelim. Yeni bloğa geçtik. Bedava işçi alırım. Süper işçiymiş. Evet arkadaşlar şuradan bekleyelim bir dakika. Evet çıkıyoruz reklamdan. Hızlı bitti arkadaşlar. Kesinlikle videoyu durdurmadım. Oha bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? What? Paraya bak, para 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 para. Para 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 para. Para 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 yani. Buna da para da para. Bu ne kadar süresi var bunun? Bitti ama. Evin koyu mavi kısmını full dizdi. Gitmeden de işini yaptı yani. Ona o kadar sevindim ki aldığıma, ilk almışım. Düşünsenize arkadaşlar o kalıcı oluyor. Kalıcı olarak ondan var bizde. Bir daha o gelirse alırım. Ben bu kadar şey olacağını düşünmüyordum. Güçlü. Arkadaşlar yani videonun yarısında falan uğraşacağımız şeyi 10 dakika 10 saniyede yaptı adam. Bayağı güçlü. Bu ne? 2-2 para. 2-2 paraya gerek yok. Hadi bir tane daha teklif gelsin. Onlar güzelmiş. Bu ne? Bu ne? Ne çıkabiliyor buradan? 100 bin lira çıkabiliyor. 2x bilmem ne çıkabiliyor. Taş çıkabiliyor. Bir de 73K. Çevrilmez ya. Böyle bir özel güç çıksaydı güzel olurdu. Bir tane mesela o adamdan yine bir dakikalık bütün evim biterdi. Arkadaşlar o adam gelince acaba bitse ne olurdu tuğlam? Bitebilirdi çünkü.
Basayım ben. Basmıyordum galiba. Konuşamadım. Şunların hepsini bir 10 seviye yapalım. Arkadaşlar adam öyle bir şey yaptı ki yani. Bizi kalkındırdı adam. Bu ne kadar? 2 katlı olacak galiba. 3 olmasın hepten. Bu video o zaman zor biter. Aa, merdiven. He, oradan çıkacaklar. Evin bir parçası sandım merdiven. Galiba çatıyı yapıyoruz arkadaşlar. Çatı güzel olacak. Bu videoya, bu video değil. Bundan önceki videoya. Bak, bundan önceki videonun şeyini bu videoda koyuyorum. Söylüyorum. Bu video, bundan önceki videoya 150, 100 veya 150 izlenmeye yakın veya 100 veya 150 izlenme veya ona yakın bir izlenme gelirse tüm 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 sahur videoları haftanın hangi gün olduğu şey olmadan saat gece 12 olsa bile gelecek. Haberiniz olsun arkadaşlar. Evet. Bas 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 bas. Bu arada bu oyunda video dışında da oynayamam. Çünkü video dışında kim bilir kaç ev tamamlarım oynarsam ben. O evleri video dışında tamamlarsam olmaz yani. Zaten bu oyunun amacı bu. Ha, çünkü geliştirmemişim. Arkadaşlar hızlandılar ha. Normalde bu kadar hızlı değillerdi de gittikleri yolda arttığı için hiçbir şey değişmedi aslında. Ben bu oyunu eskiden oynuyordum. Aramızda bu oyunu oynamayan az kişi vardır bence. Ben bu oyunu unutmuşum. Videosunu çektim. Çekiyorum. Evet arkadaşlar, böyle binalar falan yapıyoruz da acaba evin yüzde kaçı bitti? Bir yerde gösterse keşke. Değil mi? Yani bilsem ben ne kadar kaldığını. Yoksa ben bu ev bitene kadar videoyu devam ettiririm. Hani 20 dakika olur. Hadi bir dakika daha oynayayım, bitecek ev gibi derim yani. Bilmiyorum ama. 700 lira iyi. Kaç lira gelecek? Bayağıdır almıyorum ha. Kötü geliyormuş para. İyi para değil çok. Arkadaşlar bayağıdır çalışan almıyorduk. Çalışan alalım bir tane. Gel otobüs. Ver çalışanımı. Arkadaşlar bir tane bundan alacağım ya. Ve bu sefer reklamı videoda izlemeyeceğim ya. Videoda izleyecektim de.
Evet, videoyu durdurmayı unutmuşum. Sesim çıkmadı. Ama orada videoda olmuş. Özür dilerim. Neyse, çevirelim bakalım çarkımızı. 2x bu ne? 2x çalışan mı? 2x çalışan mı? 2x hız mı? Ve oyun bitti. Bunları tak tak tak. Bitti ev arkadaşlar. Güzel oldu. Ben daha bir şey bekliyordum. Az oldu bence bir ev. Heh, eski işçilerimiz geliyor mu? Bu ne? Burada bir tuş var. Tıklamalını söylüyor. Tamam, sus be ya. Bana bir şey gösterme. Okey. Bir elmas alıp bu evden çıkabilirsin diyor. Herhalde kira veriyorlar bize. Ev kirası. Bakın arkadaşlar, şimdi biraz hızlı çıkıp burada bizim 12 tane çalışanımız var ve bu yeni binayı dizecekler arkadaşlar. O zaman 2x boost'umuz da bitti. O kadar reklam izlediğimiz. Neyse, yine bir şey de değişmedi zaten. O da hiçbir işe yaramıyormuş. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoda bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşürüz ve bye.